Herkese merhaba arkadaşlar. Birol Başyiğit ben. Öncelikle kanalıma ve videoya hoş geldiniz. Cümleten selamünaleyküm. Arkadan bir tık köpeklerin havlama sesleri çıkıyor. Bir de bu videoda maalesef e, kablosuz mikrofonum yanımda değil. Biraz rüzgar var. İnşallah sesler iyi çıkar. E, biliyorsunuz geçenlerde sosyal medya hesabımda Kangal Bulut isimli erkek bir kangalı yayınlamıştım. Onu almak için yola çıktım. Ama maalesef tam olarak istediğim e, donanımda ve standartlarda olmadığı için e, Bulut işi havada kaldı, askıda kaldı. Bulut'u unuttuk. Dayıcım sen de hoş geldin bu arada.
Hoş bulduk.
Dayı da Almanya'dan geldi biliyorsunuz. Selami Kırca sağ olsun. Çiftlikle ilgili hızlı bir şekilde şimdi tadilatlar ve projeler var. Kendisi dedi ki arkaya güzel bir malikane yapacağız, havuzlu falan. <laughs> Böyle bir taahhütte bulundu. İşin esprisindeyim. Hızlı bir şekilde arkadaşlar şimdi devam edeceğiz işlere. Orada çok güzel bir dişi vardı. Sevgili Hüseyin Sülek, e, İzmir, Aliağa'da yaşıyor kendisi. Kangallar konusunda da e, elinden gelince özverili bir şekilde bir şeyler yapmaya çalışan bir kardeşimiz. Çok da seviyorum. Bir şekilde baskı kurarak elindeki e, güzel bir dişiyi aldım. Dişi e, keçi sürüsünde çalışan, aktif olarak görev yapan bir köpek. Damızlık kadromuzda olacak. Yakında kızan olacak. Neden bunu yapıyoruz? Yerli ırklarla ilgili hem kangallarımız, hem akbaşlarımız, hem malaklarımız, hem de arada kalan diğer köpeklerimizin doğru örneklerinin üretilip doğru örneklerin altından nasıl yavrular geliyor. Hem bunu deneyimlemek hem de gerçekten iş yapan, working line dediğimiz çalışma vasfı olan köpeklerin üretimine ve tanıtımına katkıda bulunmak. Neyse lafı çok uzattım. Şöyle bir Asil'i size bir yakından göstereyim. Önce bir kapıyı açmadan. Kızım görünüyor mu? Gel bakalım. Ben de çok merak ediyorum. Arabaya indirmeden özellikle videoya başlamak istedim. Köpeklere karşı tepkisi, tavrı ne olacak? Aşağı yukarı iki yüz kilometrelik bir seyahat yaptı. Ee, birazcık da yorgun bir dişi. Hatta ben olmazsa sürüdeki görüntülerini de buraya videoya ekleyeyim Asil'in.
Asil şu anda beş yaşında, yaklaşık altı yaşına gelmek üzere. Orta yaştan yaşlılığa doğru geçen bir dişi. Ama çok doğru bir örnek, çok doğru bir fenotip, çok doğru bir görüntü. Hani ee, bu anlamda doğru bir kangal çoban köpeğinin üretimine katkıda bulunmak istedim. O yüzden kadrodaki yerimizi aldı. İnşallah Rabbim bize güzel yavrular almayı nasip eder ve hakkıyla bakabilecek insanlara bunları ulaştırmayı nasip eder. Neyse gel bakalım kızım. Sen bir inme, dur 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 dur. Gel, gel abi şöyle bir yakına gir bir. Evet arkadaşlar, hakikaten çok güzel, doğru bir tipi var. Postu çok güzel. Her şeyinden beni çok etkiledi bu dişi. Uzun süre sonra böyle temiz bir köpek bakmanın mutluluğu içerisindeyim. Soyuyla ilgili maalesef bilgim yok ama kendi genetik ve fenotip yapısı bize doğru bir köpek olduğunu anlatıyor. İnşallah altından gelen yavrular da kendisi gibi güzel olur. Ee, aktif olarak sürüde çalıştığı için birkaç kez yabandan karşı karşıya gelmişliği de var. Birkaç kez kurt ve tilki, çakal gibi e, yırtıcı varlıklarla teması da var. Onları da YouTube engellemezse buraya ben blurlu bir şekilde koyacağım. Böyle bir kızımız. Sevgili dostlarım, sevgili ortaklarım, Mustafa abi.
Evet.
Selamü dayıcım. İnşallah güzel yavrular alırız bundan.
Evet, çok güzel bir hayvan.
İnşallah benim içime sindi.
Maşallah diyelim.
Aynen. Hadi gel bakalım kızım. Seni bir diğer ekip arkadaşlarından tanıştıralım. Kuyruğuyla, postuyla, kuyruk çıkışıyla her şeyle çok örnek bir dişi. Dur kızım. Aman ne kadar güçlü. Gel, gel, gel bakalım. Gel kızım. Evet, çok dominant bir dişi. Gördüğünüz gibi hiçbir çekinik tavrı yok. Kuyruk çıkışıyla her şeyinden fırlıyor bak. Biraz yakınlaştır bakalım. Bir yaklaştıralım bakalım ne yapacak. Gel. Asil kızım. Sakin kızım. Sakin. Sakin.
Tamam. Çok fazla havlama var arkadaşlar. Kusura bakmayın. Kızım. Her şeyinden çok güzel bir dişi kangal. İnşallah sağlıklı yavrularını da üreteceğiz. Milo'ya yaklaştırma. Milo bunu yer. Gel. Gel. Bak bak manyağa bak bak. Deli Milo. Bak Milo'dan Milo'dan tırstı, gördün mü? Tamam tamam. Sakin. Gel. Gel. Bir salayım onu, bir etrafı tanısın. Gez bakalım hadi kendin. Hadi kızım gez. Arkadaşlar kusura bakmayın. Ee, köpekler asil de yabancı olduğu için hepsi havlıyor. Video böyle çok havlamalı çıkacak. Kızım. Arkadaşların onlar senin kızım. Boynunda da tort var. Sürüden kalan güvenlik tasması. Kızım. Gel kızım. Gel bak, Titan var burada. Medusa var, gel. Queen. Queen abla mı geldi sen? Hayır kızım, hayır. Hayır. Queen hayır. Tamam tamam bak. Titan'dan Medusa'ya da merhaba kızım. Gel Tito. Medusa. Gel kızım. Gel, bunlarla arkadaş olacaksın. Tamam mı?
Gel. Şöyle çiftliğin arkasına doğru geçeyim. Çok fazla havlama var. Gel kızım. Gel. Gel. Asil. Gel kızım. Hakikaten çok içime sindi. Sevgili Hüseyin'e tekrardan teşekkür ediyorum. Her şeyinden salı, sünü, postu, rengi, kafası, tipi, eli, ayağı. Gerçekten güzel bir damızlık dişi. Bakın ayağını <laughs> kaldırarak işeyecek neredeyse. Erkek gibi dişi diyecekleri bu olsa gerek. Maşallah var. Umarım sizler de beğendiğiniz, beğendiyseniz bir like, bir yorumu Asil için çok görmeyin. Güzel bir örnek. Güzel bir dişi. Umarım sizlerin de içine sinmiştir. Şöyle bir amacım var arkadaşlar. Burada gerçekten yerli ırkların doğru örneklerini, doğru damızlıkları kullanarak iyi yavrular üretmek. Kangalsa doğru bir köpek olmalı. Hem karakteriyle hem görünüşüyle. Akbaşsa doğru bir köpek olmalı. Malaklıysa doğru bir köpek olmalı. Karakterlerini ve görünüşlerini doğru temsil etmeliler. O yüzden biraz yavaş ilerliyoruz. İnce eleyip sık dokuyoruz. Ama inanıyorum ki çok güzel işler yavaş yavaş başaracağız. Altlarından gelenler de gittiği yerlerde bizi iyi temsil etmeliler. Sürüyü bilen bir köpek. Hayatı sürünün içinde geçmiş olan bir köpek. elli kurt boğdu, otuz kurt boğdu, yirmi kurt boğdu gibi repliklere girmeyeceğim. Görüntüsünde kayıtlı olan bir tane kurtla bir tane de tilkiyle teması var. Erkeklerle birlikte. Tuvaleti geldi herhalde. Tuvalete mi geldi kızım? He? Tuvalete mi geldi kızım? Neyse o tuvaletini yapsın rahat rahat. Ben orada çiftliği çekeyim. Şuraya gelecek arkadaşlar. Ee, ev. Şu arka kısmı da sekiz tane daha yeni e, kulübe gelecek. Çünkü mevcut sayı artık yetmiyor padoklar bize. Ee, Allah izin verirse toplam sayı on altıya çıkacak. Ey maşallah sana. Bir maşallah alırız, bir nazar değmesin alırız arkadaşlar.
Kızım. Bugün bütün gün yolculuktaydım. İzniniz olursa yavaş yavaş videoyu kapatayım. Bir an önce hayvanların sularını vereyim, altlarını temizleyeyim, yemeklerini yedireyim. Tekrardan diyorum, inşallah yerli ırklarla ilgili güzel çalışmalar yapacağız. Daha sonra Dutch Shepherd'larımız var, Muhammed'den aldığımız koruma köpekleri olarak. Onlar da büyüyüp üreme aşamasına geldiğinde onlardan da güzel yavrular üreteceğiz. Kızım senin ne çok tuvaletin gelmiş ya. He? Her yere tuvaletini yapıyorsun kızım benim. He? Güzel kızım benim. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Hepinizi seviyorum. Ee, gerçekten bu süreçte desteğinize ihtiyacım var. İstişare etmek istediğiniz başka konular varsa benim için takipçilerimin görüşleri ve fikirleri önemli. Lan bir susun! Hey! Kes sesini! Sizlerin görüşleri benim için önemli. O yüzden lütfen yorumlarda artıları, eksileri, benimle ilgili gördüğünüz hataları ne varsa bunları belirtmekten asla çekinmeyin, vazgeçmeyin. Allah'a emanet. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere.